Selam. Malumunuz yakın dönemde yine Ramazan ayına giriyor olacağız ve yine gündemimize belli başlı bazı konular sunulacak. Bunlardan bir tanesi de orucumuzu acaba ne zaman açmalıyız sorusuyla can buluyor arkadaşlar. E, bu soruya sebep olan konu leyl kavramıyla ilişkili. Bu videonun da merkezinde olan kavramlardan bir tanesi gece kavramı, leyl kavramı. E, niye merkezde? Çünkü ikinci surenin yüz seksen yedinci ayetinde gördüğünüz gibi Rabbimiz diyor ki geceye kadar orucu tamamlayın. Peki bu gece ne ola ki? Ne zaman başlar sorusu açığa çıkıyor. İki farklı görüş var diyebiliriz. Gece akşam namazı ile birlikte başlar. Güneşin batışından sonraki süreç gece sürecinin başlangıcıdır ve devamı da gece olarak tanımlanır. Bir kısımda gecenin iyice karanlığın basmasıyla başladığını söylüyor ve orucun o zaman açılması gerektiğini düşünüyorlar. İki görüş de aslında bence Kur'an'a göre temellendirilebilir bir görüş. Bunun niçin böyle olduğunu kısaca göstermeye çalışayım. Ben ezan okunduktan sonra gece sürecinin başladığını, hani güneş ufuktan düştükten sonra ve şöyle baktığınızda arkanıza doğru karanlık gelmeye başladığında, başladığında diyorum ama çöktüğünde değil, başladığında gece sürecinde başladığını düşünüyorum. Ee, burada biliyorsunuz fecr e, meselesi de çok gündem olmuştu. Süleymaniye Vakfı bir imsaki hazırladı. Diyanet bir saat erken tutturuyor bize dedi filan. Bu konuyu bayağı işlemişizdir, işlemişsinizdir, görmüşsünüzdür siz de. Burada güneş doğmaya başlıyor. Fecrin siyah ve beyaz ipliği. Yemeği kesmeye başladığımız an bu an. Buna benzer bir anın da simetrik olarak günün diğer tarafında oluşması gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Yani gece o kadar çok baskın hale gelecek ki şu etraftaki geceyi görüyorsunuz, karanlıkları, şuraları. Artık yeryüzü görünmez hale gelmiş. Ee, iyice baskın hale geliyor ve bitmek üzere ışık. Bu ana gelene kadar, işte bu kızıllık yok olana kadar beklememiz lazım diyor arkadaşlar. Bir simetriklik arıyor. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Neden? Çünkü bunu fecr olarak düşünürseniz biz artık ne yaptık? Geceden çıkıyoruz ve tanımlamalarımızı gündüze göre yapmaya başladık değil mi? Fecr diyoruz, bukreten diyoruz, sabah nefes almaya başladığı zaman sabaha diyoruz. Nehar dediğimiz süreç başlamış oluyor burada. Ona giriyoruz, yani gündüze doğru yol alıyoruz ya da gündüz geliyor ve onunla birlikte tanımlamalarımızı yapıyoruz. Şimdi burada e, tersini de düşünecek olursanız, bak ışık burada çok az, yeryüzünü aydınlatamıyor. Atmosfere vuran ve e, orayı aydınlatan bir ışık var. Henüz güneş doğmamış. Ama biz çoktan gündüzle ilgili kavramlarla tanımlamaya başlamışız içinde bulunduğumuz durumu. Aynısını gece için düşünün. Gece birazcık gelmeye başladığında etraf aydınlık, gece gelmeye başladığında, e, süreci değiştirmeye başladığında da onunla ilgili kavramlarla e, tanımlama yapmaya başlarız aslında. Ben böyle öyle olduğunu görüyorum diyeyim en azından kendim için.
Burada astronomik olay olarak da bakacak olursak sıfır ufuk olsun. Bunun altına güneş düştüğünde sivil alacakaranlık, notik alacakaranlık ve astronomik alacakaranlık denilen farklı derecelerle tanımlanan süreçler olduğunu görüyoruz. Yani astronomik olay olarak da bunlar alacakaranlık, karanlık kavramlarıyla tanımlanıyor. Yani iyice karanlığın bastırması, e, zifiri karanlığın olması gerekmiyor kanaatindeyim orucu geceye kadar tamamlamak için. Şu sürecin hepsi aslında geceye bağlı olan süreçlerdir. Çünkü gündüz bitmiştir, artık gece süreci başlamıştır. E, tabii sadece burayı gece alırsak, şu zifiri karanlık dönemini, şurası gece değildir dersek, işte burayı da sırf gündüz alırsak, bu arada, arayı da burası gündüz değil işte akşamdır, işte ya da tersten bakarsan tam ağrıyor ya da işte fecr vaktidir, sabah değildir gibi e, tanımlamalara gidersek, birbirinden kopartırsak sakıncalı şeyler açığa çıkıyor. Onları şimdi kısaca tanıtayım. üç yüz doksanda genel bir anlatım olduğunu görüyoruz. Şu bir gerçek ki göklerin ve yerin yaratılışında geceyle gündüzün birbiri ardınca gelişinde aklını ve gönlünü işletenler için çok ibretler vardır. Yani gece ve gündüzün iki temel e, vakit olduğunu, iki temel günle ilgili bölüm olduğunu gösteren bir ayet diyebiliriz. Devam edelim. Meşhur bir ayet. Gündüzün iki ucu gecenin yakın kısmında namazını gözet diyor. Bu, bu araları yakın olmayan kısımlar mı olacak? Sadece geceyi buraya hasreder, gündüzü buraya hasredersek gecenin gündüze yakın olan kısmı e, neresi olacak? Şuralar mı olmuş olacak komple? Bu şekilde mi algılayacağız? Soruları açığa çıkıyor. Fakat gece ile gündüzü iki temel e, şey olarak alırsak, e, günün iki bölümü olarak alırsak e, o zaman daha anlamlı geliyor bana, anlaşılması daha kolay oluyor. Geceliğin de gündüzünde barınan her şey onundur diyor. Mesela burada da aynı soru açığa çıkabilir. Geceliğin barınan her şey onun da, e, şuralarda gece değilse onun değil mi? Ya da sabah olma dönemindeki kısımlar onun değil mi soruları sorulabilir. Yine gece ve gündüzün iki temel unsur yapıldığını burada görüyoruz. Akşamın geceye bağlı olduğunu, sabahın, bukretenin, fecrin de sabaha bağlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, o sürece girdiğimizde büyük olan küme, gündüz kümesi başlıyor. Ya da tersinden gidecek olursak gece olan süreç başlıyor karanlığın gelmesiyle. Geçeyim. Geçiyorum. Şurada on yedi yetmiş sekizde gecenin gası ifadesini görüyoruz. Yani gecenin karanlığı e, olarak çevrilen bir şey, ifade. Değişik anlamları var. Kararma, e, haydi haydi bir karanlık olma, karanlığın iyice bastırması, işte sütün damlaması ya da gökyüzündeki kızıllığın iyice yok olması ve işte sonrasında karanlığın baskın hale gelmesi gibi, artık e, nesneleri göremeyecek kadar karanlığın oluşması gibi bir anlam verildiğini görüyoruz. Allah dileseydi Gasık, gecenin gasığına kadar tutun diyebilirdi gibi bir söyleme buradan gidebiliriz. Gecenin gası ifadesini Allah kullanabilirdi. Burada kullanmış çünkü. Diğer tarafta üç vakit var. Bakın burada sabah namazından önce, fecr, salatül fecr'den önce. Daha sonra salatül işa var. Kimisi yatsı namazı, kimisi akşam namazı diyor. Bundan sonra şunları şunları yapın diyor. Yani yapılması gereken bazı meselelerle ilgili zamansal bildirgeçler salatül fecr ve salatül işa gibi kavramlara da dönüşebiliyor. İlla nehar ve leyl değil. O ara geçiş formlarıyla da e, bir şeyler bildirebiliyor Allah bize. Şu söylenebilir: Allah dileseydi e, salatil işaya kadar tamamlayın diyebilirdi. Bunu kullanmamışsa ve leyle kadar demişse demek ki işa ile leyl arasında bir ayrıma gitmemiz gerekebilir diyebilir bir arkadaş ve buradan hareketle de akşam e, namazından sonra havayı birazcık daha karartıp e, orucunu açmayı isteyebilir. Böyle bir temellendirme yapabilir. Çünkü biz e, akşam namazını kılıyoruz. Orucu da normalde o zaman da açıyoruz. Ve o döneminde leyl süreciyle ilişkili olduğunu düşünüyoruz. Ben en azından öyle düşünüyorum. Gece süreci başlamış oluyor. Akşam da zaten gecenin bir şeyi. Geceye kadar dediği için e, ve geceye, gecenin karanlığı demediği için e, bir kısım arkadaş da akşam namazıyla birlikte bunu açabilir. E, tabii iki tarafta birçok soruyu cevaplaması gerekiyor. Ama görüyoruz ki e, iki tarafta kendi pozisyonunu temellendirecek donelere sahip. Burada ashas ifadesi var. Kararmaya başlayan gece. Eğer bunu kararmaya başlamak olarak algılarsak burada da farklı sorular sorabiliriz. Gecenin gece olabilmesi için ihtiyacını duyduğu kalite ve özellikler eğer hiçbir ışık taşımama gibi bir şeyse mesela, o zaman nasıl kararmaya başlıyor bu şey? Zaten kapkaranlık olduğunda gece olarak tanımlanabilen bir şey henüz kapkaranlık değilken gece olarak tanımlanamaz. E o zaman nasıl olacak bu iş, değil mi? Ama kararmaya başlayan geceye gibi bir ifade mümkünse, yani güneşin batması sonrasındaki işte yedi derecelik açı diyelim ya da şu kadar dakika diyelim. Şöyle gökyüzüne baktığımızda kararmaya başlıyorsa e, hava diyelim bu anlatım gereğince, gecenin karanlığı geliyorsa gece başlamış oluyor zaten. O gecenin bir ucu oluyor. E, yani kapkaranlık olduğu bir dönem var. Kararmaya başladığı bir dönem var değil mi gecenin? E, diğer türlü düşünecek olursam kapkaranlık olduğunda gecedir dersen, kapkaranlık olmadığı, yani bir dakika öncesi veya beş dakika öncesindeki karanlık geceye ait değilse kime ait o zaman? Başka bir kavrama mı ait oluyor? Değil, yani o da bir şey gibi gözüküyor değil mi? Gecenin bir parçası aslında.
Burada geceye tabi ashas ifadesi iki taraflı bir kavram olduğunu gördüm araştırınca biraz. Kirpinin gelip gitmesi mesela. Gelip gitme ile ilişkili ya da gündüzün gitmesi olabilir, gecenin e, gelmesi olabilir. Böyle farklı şeyler için kullanılabilir. Buradan hareketle de zaten bu seksen bir on yedi on sekiz farklı şekillerde çevrilebilmiş. Bunu lineer bir okuma, doğrusal bir okuma şeklinde bakarsak buna, andolsun çıkmaya başlayan geceye ve nefes almaya başlayan sabaha, artık gecenin gitmesi ve sabahın gelmeye başlaması şeklinde okuyanlar da olmuş. Öylesi bir şeye de sahip, anlamada sahip. Öyle okumuş olsak da birinin çıkıp diğerinin başlıyor olması az önce de bahsettiğim gibi böyle keskin bir nokta ile değil, geçişli süreçlerle, kademelerle mümkün oluyor ve o kademelerin içinde yer almış olduğu kavramlar da gece gibi ve sabah gibi yine e, şeylere bağlılar. Ana kategorilere bağlılar. Sabah gündüze bağlı diyoruz. Gündüzün bir parçası. E, aynı şekilde böyle de düşünebilirsin. Yani tamamıyla güneş açığa çıkmadan bir süreç olsun. İşte sabah diyelim buna. E, gün tam doğmamış ama sabah olmuş. Bayağı her taraf aydınlık görebiliyorsun. E, ve buna sen gündüz değil mi diyeceksin. Değil mi? Işık gündüze ait değil mi? Nereye ait o zaman? Hani başka bir şeye mi ait oluyor? Olmuyor. İkisi de ana kategorilerin uçları aslında. Ve içinde bulunmuş olduğumuz süreçten çıkarken kendisine doğru çıktığımız yerin adını veriyoruz. Gündüze doğru çıkıyorsak ışığın miktarından bağımsız olarak e, yani simetri aramama açısından söylüyorum. Karanlık gelmeye başladığında tam baskın hale gelmese de biz ona isim vermeye başlıyoruz hemen. Şurada e, karanlık gelmeye başladığında gece sürecini başlatıyoruz. Burası da geceye ait, buranın karanlığı. Buranın karanlığı da geceye ait. Buralarda karanlıklar var. Eğer sabaha doğru çıkıyorsak oranın aydınlıkları da sabaha aittir diyoruz. İçinde bulunmuş olduğumuz sürece göre isim veriyoruz. Bunun dışında ne söyleyebiliriz? İşa vakti yatsıdır diyen bir arkadaş olmuştu. Baktım ona. Bir peygambere atlar sunulur biliyorsunuz. İşa vakti sunuluyor bu atlar. Sonra o atlar bir perdenin ardında kayboluyor. Veya bir güneş perdenin ardında kayboluyor. Sonra o atları geri çağırıyor. Onları bana geri getirin diyor. Bacaklarını ve boyunlarını okşuyor atların. Yani atlarla ilgili, atların görselliğiyle ilgili, atların sunulmasıyla ilgili bir konu var. Görsellik var, estetik var, atlara olan, yaratılmışlıklara olan sevgi var. Burada tabii ki de görme meselesi ışıkla alakalıysa bayağı ışığın olduğu bir dönem olduğunu görebiliriz. Böyle zifiri karanlık değil işa, öyle olduğunu görüyorum.
E, tabii e, işa vakti sunuluyor. E, yatsı vakti ahırda çok iyi bir ışıklandırmanın yapıldığını filan mı düşünmek lazım? O zaman kaybolan nedir? Atları niye geri çağırıyor? Bana getirin demesi e, nedir? Sunulma nedir o zaman? Sanki daha böyle e, dışarıdaymışlar gibi, koşuyorlarmış gibi, onları yanına çağırtırıyormuş gibi algılıyorum ben. Ve bunun da ışıklı olduğu, ışıklı bir ortamda olduğu gözüküyor. Tabii yine şey de var. İşa vakti ile ilgili Yusuf'un kardeşleri mesela babalarına işa vakti geri dönüyorlar. Yani akşam tam gece kararmadan geldiklerini düşünebiliriz. Akşam üzeri. Ee, oraya da işa deniyor. Şimdi e, şunlar söylenebilir. Bir de altı yetmiş altıda gece üstünü bürüyünce bir yıldız görmüştü diyor. Bürüme kelimesi, kapama, örtme kelimesi cenne e, diye geç, geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, bürüme, kapatma, yani böyle bir kavram da kullanabilirdi Allah. Kullanmamış. Orucunuzu gece üstünüzü örtene kadar tutun. E, orucunuzu gecenin karanlığı iyice baskın hale gelene kadar tutun. Gökyüzündeki kızıllık kaybolana kadar tutun. Ya da gecenin soğuğuna kadar tutun. Ya da işte gece gelmeye başlayıncaya kadar tutun diyebilirdi. Bunları dememiş, sadece leyl demiş. O, o yüzden birazcık böyle e, farklı bir şekilde algılanmaya da müsait diyebiliriz. İlah edatının cinsinden olma olmaması meselesi var Razi'de. Ona girmeyeceğim şimdi, uzamasın video. Şimdi bunlar kullanılmadığı için Leyli birisi eğer güneşin batışından sonraki süreçle başlatıyorsa geceyi, e, orucunu bozabilir. Ve bu tür şeylerin kullanılmaması, spesifik ifadelerin kullanılmamasından hareketle de e, temellendirme yapabilir. Ama Allah deseydi ki eğer gece üstünüzü örtünceye kadar ve güneş battıktan hemen sonra orucu bozsaydık bu sıkıntı olurdu gerçekten de. Ya da gasık ifadesinin gökyüzündeki kızıllığın yok olması, gece vaktinin iyice baskın hale gelmesi kavramı kullanılsaydı ve buna rağmen biz hemen güneş battıktan sonra akşam ezanıyla açsaydık orucumuzu, bu sıkıntı yaratabilirdi. Tabii şu da söylenebilir. Gecenin gelmeye başlamasıyla orucu tutun da dememiş Allah. Eğer senin söylediğin gibi olsaydı Ensar, eğer işte yedi derece yapınca güneş ya da dokuz derece yapınca gece başlıyorsa Allah gece gelmeye başladığında ifadesi diyebilirdi. Gecenin gelişiyle bozun diyebilirdi. Onu da dememiş diyebilir. Böyle itirazlar sunmak da mümkün. Yani ne diyoruz? Bir taraf diyor ki karanlığın çökmesi yok. Karanlığın işte pardon çökmesi var, gelmesi var, siyahlığı var. Bunlar kullanılıyor. Fakat oruçla ilişkilendirilmemiş. Ee, bunun dışında ne var? İşa, fecr, sabah, bukreten gibi kavramları döngüye dahil etmeyince çıkan sorunlar açığa çıkıyor diyelim.
Ee, ne demeye çalışıyoruz burada? Kişi akşam namazıyla orucunu bozuyor ve diyor ki e, Allah böyle karanlıktan, iyice onun çökmesinden bahsetmiyor. Bu yüzden ben bozuyorum. <clears throat> Ya da ben sizin söylediğiniz gibi karanlığı sadece zifiri karanlığa hasredersem de e, farklı sorunlar açığa çıkabiliyor. İşte geceliğin ve gündüzün barınan her şey onundur ifadesindeki gece ve gündüzün dışında başka ara geçiş formları var. Oralarda anlamsal bozulmalar açığa çıkıyor. O yüzden hepsini bir bütün olarak algılıyorum deyip onu da burayla temellendirmeye çalışabilir. Ee, işte farklı şeyler sunabilir ve diyebilir ki ben akşam namazıyla açıyorum. Diğeri de diyebilir ki evet ama Allah sana dileseydi işaya kadar orucu tut diyebilirdi. Dememiş, leyle kadar tut diyor. Demek ki leyl biraz daha karanlık olması gereken bir şey. Ee, işte ona karşı da gasakal leyli kullanabilir bu taraf filan. Böyle değişik şeyler, temellendirmeler yapılabilir. Gece ve gündüz barınan her şey onundur ifadesi, bunlar genel tanımlardır. Orada tabii ki de sürecin bütününü ele alıyoruz. Günün iki kısmı olarak e, bunu anlıyoruz. Bu ille de işte leyl kavramını işadan ayırmamıza engel değildir. E, işte bunlar tabii ki de onların parçaları olabilirler. Hatta bu kişi onu da kabul edebilir. Diyebilir ki gecenin bir parçasıdır işa ama gece henüz olmamıştır, olmaktadır. Tam anlamıyla karanlık gelince biz ona gece deriz filan derse öyle bir temellendirme yapmış olabilir. Ee, ama bu tarafta kalkar der ki işte hasas ifadesi de kararmaya başlayan gece, bir şey kararmaya başlıyorsa hala işte kararması gereken bazı doneleri barındırıyordur ve hala gece olabilecek bir özelliktedir ve Allah da ona gece demiştir filan. İki tarafta böyle temellendirmeler yapabilir. Ben e, normalde bir süre şey tuttum, biraz daha bekleyerek tuttuğum dönemler de oldu. Geceyi karartmaya çalıştığım dönemler de oldu ama bu sorularla birlikte ya da bu sebeplerle birlikte geceyi şeyle başlatıyorum. E, akşam namazının e, okunmasıyla birlikte e, tabii birazcık daha belki ondan böyle bir üç beş dakika sonrasına da atılabilir. Çünkü o beş dakika içinde bayağı karanlık iyice baskın halde geliyor. yedi dakika içinde diyelim. beş yedi dakika. E, dileyenler namazlarını kılarlar. E, beş, beş dakika, yedi dakika sonra oruçlarını açarlar. Tabii eğer namaz ile oruç açmanın farklı iki şey olduğunu düşünüyorsanız, illa aynı yerde açmak durumunda olduğunu düşünüyorsanız o tabii saçma bir şeye doğru gider. E, namazın başlama süreciyle orucun başlama süreci farklı bildiriliyor olabilir yani. O yüzden önce namazınızı kılarsınız. Bir beş dakika, yedi dakika geçer. Ondan sonra da orucunuzu açarsınız. Gönlünüz de rahat eder. <clears throat> Ama iki taraf da birbirini bu tür sorularla baş başa bırakabiliyor. Bunu görmenizi istedim. Bunun dışında tabii şey var. Sabah, şey seher vakti olsun, sabah vakti gelen azap olsun, değişik kavramlar var. İşte bukreten vakti olsun.
E, onlar kullanılıyor. Onlara çok fazla girmeyeceğim. Hani birbirinden nasıl ayırt edebiliriz gibi şeylere gidebiliriz belki. Öyle kavramsal çalışmalara gidebiliriz ama gerek yok. E, bence bu şey yeterli olmuştur. İki tarafında e, kendi duruşunu temellendirmek için bu tür şeyler kullanabileceğini göstermek açısından yeterli olmuştur kanaatindeyim. Gördüğünüz gibi yine kesin bir cevap vermedim. Sizi sorularla baş başa bıraktım iki tarafı da. E, ama ben akşam namazıyla birlikte, akşam ezanıyla birlikte gece sürecini başlatıyorum ve kılıyorum. E, şeyi de açıyorum, orucu da açıyorum. Çünkü şöyle bir şey de var. E, zanni, e, zanni bir bilgiyle değil de daha böyle kesin bir bilgiyle hareket etmek de lazım. E, zanni bilgiye geceyi eğer zifiri karanlığa götürürsek biraz zanni bilgi de oluşabiliyor gibi geliyor bana. Çünkü gece e, iyice karardı mı ya? Dur bakayım biraz daha bakalım. Biraz daha ışık var, biraz daha ışık var, var, var. Ufukta sanki biraz daha var. Az daha var. Tam olmadı. Şimdi bilmem ne derken orada bir tam böyle ayrıma gidemiyorsun gibi geliyor bana. Yine hala ışığın olduğu bir noktada en fazla kızıllığın gitmesi falan diyebilirsin. O gasakalleyl diyebilirsin. İyice baskın hale geldi falan diyebilirsin. Onlar da yorumlardır. Ama güneşin batmasıyla birlikte işte o astronomik bir olay olarak da insanlar bunu böyle algılıyorlar. O alacakaranlık sürecinin başlamasıyla geceyi başlatırsak da daha böyle şey gibi geliyor bana. E, tutarlı olacakmış gibi. Yani zanni olmaktan çıkıyormuş gibi geliyor. Gecenin geldiğini de zaten görüyorsun. Karanlıkta geliyor. O süreçte başlamış oluyor. Ama karanlığın miktarını ve onun işte baskın hale gelmesini filan e, düşünmeye başlayınca mevsime göre de o süreler uzayabiliyor. Daha değişik sorunlar açığa çıkabiliyor. Fikirleri değiştirebiliriz, düşünceleri değiştirebiliriz. Hatalı olduğunu düşündüğünüz yerler varsa, e, yaklaşımlarımda problemli gördüğünüz yerler varsa yorumlara yazın. Fikrimi değiştirmeye açığım, e, sorun yok. E, bir düşünce sergilemiş olduk. Açığa çıkan soruları kısaca serimlemeye çalıştık. E, teşekkür ettim dinlediğiniz için. Selam ve sevgiyle. Allah'a emanet olunuz.